Allah'ım, hamd sana mahsustur. Allah'ım, senin ihsanına kimse karşı çıkamaz. Senin tuttuğunu da kimse alamaz. Biz sadece sana tabiiz. Allah'ım, lütfundan, rahmetinden, bereketinden ve rızkından bizlere bolca ihsan eyle. Tüm mazlumların umudu olan bu cennet vatanı ilelebet payidar eyle. Minarelerimizden ezanları susturma. Camilerimizden Kur'an-ı Kerim nidalarını eksik etme. Sen alemlerin Rabbisin. Senin her şeye gücün yeter. Amin, amin, amin.